Freddy. Bugün sizlerle yepyeni bir ev yapıyoruz bölümü çekiyoruz. Bu bölümdeki amacımız e, bu evi yok edip yerine güzel bir ev yapmak ve dev heykeller inşa etmek. Yani pardon, kötü bir şey geldi, her neyse. Siz muhtemelen görmediniz ama olsun. E, bu bölümde birkaç şey anlatacağım ve birkaç şey de uygulayacağız. Bir dakika. Ee, dediğim gibi değişik heykeller yapacağız. Motordan tutun arabaya. Ondan sonra benim he- komple heykelimden tutun. <laughs> Ama ilk önce amacım şöyle güzel bir tane motor heykeli yapmak. Çünkü motorları çok seviyorum. Ee, kim bilir, belki e, on sekiz yaşıma gelince motor kanalı bile açarım yani. Her neyse. Şimdi çok ilgilendirmez bizi. Ee, şimdi ee, ben bir videoyu durdurayım. Hemen geri geleceğim. Arkadaşlar geri geldim ve e, buraları bitirdim. E, e, yani buraları komple kazdım ve şuraya bir tane epic fail yaptım. Her neyse, bunu sonradan düzeltiriz. Şimdi amacım buraya güzel bir TETGamers yazısı yazmak. E, bunu da renkli camlardan yapmayı düşünüyorum. Oo, renkli camlar. Tam böyle bir şey çıkmıyor. Keşke çıksaydı. İşte şunların cam halinden. Bunlardan. Ve komple arkayı da böyle yapacağız tahminimce. Işıklandırma da gayet güzel olacak. Bu ev öyle normal şeyler gibi olmayacak. Yani normal yaptığımız evler gibi olmayacak. Yanlış yerden başladım. Çok sinir olası bir, çok sinir bozucu bir sesi var değil mi? Ya böyle değil, tek çubuktan yapalım.
Ee, direkt tet yazmayı tercih ettim. iki, üç, dört. iki, üç, dört. bir, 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 iki, üç, dört, beş şuradan. bir, iki, üç, dört. Ne kadar orantısız oldu. Evet. O yüzden Gamers'ı da ekleyeceğim. Kasma. G'yi biraz büyük yapalım değil mi? Çok büyük olmuş. <laughs> Gerçekten. Şuraya şunu koy. Uçmak çok zor. Bir süre sessiz kaldım, özür dilerim. Ee, Biraz orantısız oldu ama olsun. Orantısızlık her zaman için güzeldir. Hmm. Dead Game. Galiba renkler tam uyacak. Bu kadar kısa değildi. Evet, tam daha uzun. Burayı niye buraya koydum ki? Allah Allah. Ya uzun süre sessiz kaldım ya. Çok sessiz bu aralar. Ne kadar havalı. Hmm. İçimden bir şarkı tekrarlıyorum da. O yüzden uzun süre sessiz kalıyorum. Pardon. Tamam, ne kadar güzel oldu. Şimdi bakalım. Beacon'lardan alamazdık. Aydınlatmazsak olmaz. Bu T çok büyük olmuş.
Ee, güzel bir şarkıyla bitirelim mi? Yoksa daha bitirmeyelim mi? Bence görüntüsü gayet güzel oldu. Ee, başka ve heykeller yapacağım dediğim gibi, hani demiştim ya daha videonun başında. Heykeller yapacağım. Hmm. Ya adamız var mı? Tabii ki de var. Niye olmasın ki? Niye olmasın ki yani? Niye? Ee, şimdi heykeller böyle arkaya da gidebilir. Sağda solda olabilir. Ne? Bir dakika, ne? Böyle bir böyle bir şey mi olur? Ben neredeysem oraya mı kar yağıyor? Sanki bir çizgi var. Bulutlar. Hepsi bulutlar yüzünden. Bakın ama çok acayip değil mi? Sanki benim yaptığım inşaatlar sınırında ve bizim eski kafamız. Benim yaptığım inşaatlar sınırında yer yapmışlar. Orada bir şey mi kırık? Yok değil. Ama burayı da bayağı bitirdim arkadaşlar. Uzun zamandır burada, buraya da çalışıyorum. Ve size eski bir anıyı hatırlatmak istiyorum. Bu anıyı hatırlattıktan sonra bölümü bitirelim. Muhtemelen bir dahaki bölüm bir heykel yapmış oluruz.
Hatırladık mı? Skinimi değiştireli çok oldu ama gerçekten güzel bir anıydı. Sinema falan yapıyorduk. Ama yani gel bir şeye gerek kalmadı. Ama bunu yapmamız güzel oldu bence. Gayet güzel oldu. Ee, bir şey kaldı yani. Neyse kaçalım artık. Ee, bu bölümde dediğim... Buraya ne oluyor ya böyle? Tavuklar kendine özel yer yapmış. Yüce tavuklar. Şu asfalta bakın. Bunun arkasında pislik tavuk. Tavuklar. Tavuklarda bir şey var. O, o tavuk oraya nasıl girdi ya? Çok merak ediyorum. Ve bakın size bir şey göstermek istiyorum hemen. Tepeye çıkalım bir. Tavukları izleye izleye. Ee, istediğimiz zaman güneşi ve ayı görebiliyoruz. Ne kadar güzel bir yetenek. Sanırım video on on beş dakika oldu ama göstermek istiyorum şunu gerçekten. Ha, bir tavuk daha süzülüyor. Ne kadar da güzel. Bakın. Daha güneş doğmadan biz güneşi görebiliyoruz. Ve burada aşağıda bir village var. Arkadaşlar, e, bu videoyu da burada bitirelim. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.